Onlar gül mü?
Bunlar gül değil. Bunlar e, bir tür. E, ismim Meral Bilgin. yirmi sekiz yaşındayım. Ya iki yıldır bu işi yapıyorum. Ee, ilk, yani son bir yıldır biraz daha yoğunlaştım. Yani çiçeklere biraz daha yoğunlaştım. Onun öncesinde ise kuafördüm. Ee, bayağı bir uzun yıllar kuaförlük yaptım. Oradan böyle bir radikal bir kararla çiçekçiliğe geçişi yaptım. Babam zaten baba anneyle birlikte toprakçılık yapıyorduk biz burada. Gübreci, toprakçı, o şekilde gidiyorduk. Ondan sonra işte iki sene önce Böyle bir karar verdik. Dedik ki biz niye bitki üretmiyoruz veya hani toprağımız var, niye bitkimiz olmasın, niye daha farklı paketlemelerimiz olmasın diye bu şekilde bir girdik. Son zamanlarda Tuzla Belediyesi'nin kadın girişimcilere verdiği destek, kurulan kadın kulübü açıkçası ilgimi çekti ve oraya kayıt olduk. Orada anlatılanlar, bize söylenenlerle birlikte biraz daha hani büyüdük diyelim. Yani kuaförlükte evet krem, sürekli kremler, sürekli ojeler, protez tırnaklar, kalıcı ojeler falan böyle o şekilde giderken şimdi birdenbire tamamen natürel, doğal. Hani tırnak zaten hani çok farklı. <laughs> Yani biraz daha yani ama bu işin zevki çok daha güzel. Bu daha terapi gibi. Yani şimdi diğer işimi de çok seviyorum. O ayrı bir konu ama bunun e, verdiği keyif, bunun verdiği güzellik daha başka benim için. Yani elimde krem olmasa da olur. <laughs> Yani bu doğal benim için. Ya şöyle söyleyeyim, ben on yaş, on yaşından beri bu e, tarımla ilgili.
Tecrübe bu. Yine buraya, yine buraya bakarak.
Ben köyde büyüdüm. on altı yaşından köyden Türkiye'ye geldim. Aslen Bulgaristanlıyım. E, on yaşından beri ben zaten mısır tarlası, yok e, fasulye tarlası. Anneannem sağ olsun beni bütün üzüm tarlaları hepsinde çalıştırdığı için insanda bir şey var artık. Böyle bir bilgi var az da olsa. Tabii bunu biraz daha geliştirmek önemli olan. Yani bu bilgilerle birlikte şu an bir üretim yapıyorsak şu an onun zaten şeyi var. Artısı var bizim için. Hani yıllardır ben zaten hani dediğim gibi sürekli bir üretim içindeydim. Sürekli ağırlık, çuval, kasa bunlar bir şey değil yani. Benim için şahsen bir şey değil.
Bunda.
Yani kendimi çok şanslı hissediyorum bu konuda. Çok aşırı şanslı hissediyorum. Çünkü insanların isteyip de e, elde edemediği bir yerdeyim. Hani hem işim hem evim, her şeyim burada. Yani bir de e, Tuzla'nın çok güzel bir yerindeyim. Bu benim için bir artı zaten. Metropol bir şehirde köy hayatı yaşıyorum.